Geçerken gördüm boks torbası sanırım satışıyordu Hayır İstersen ona haddini bildiririm ben onu harcarım Hayır Ona haddini bildireceğim sonra seninle bir randevuya çıkarız Deli misin? Kendime hakim olamıyorum artık tutma beni güzelim Sen deli misin? Gel seninle çalışalım Kız ellerinle bana yumruk at hissetmem bile Bebeğim bu vücut taş gibi Zehirli yılanlarla yüzerim Silendirme nakat ederim Bana yumruk işlemez Kız ellerin çiçek gibi Defol git Seni seviyorum lan zilli, Ne güzel şeysin lan sen Kız senin baban Nusret mi? Nefesin bir ısırık ver seni tuzlamak istiyorum Çünkü bebeğim çok şekersin Çok odunsun Ama bak bu odun Senin için yanıyor git başımdan git başımdan Babandan isteyeceğim seni Git başımdan git başımdan Çok yakışır olmak gelin Git başımdan git başımdan Bari bir çay içelim Bak bu çay rezeteyi bir yerde bulamazsın Seni çaylarım bebeğim kötü mal almak için geldim O benim hatunum lan Yo. Uza buradan box torbası bu kız benim O da beni istiyor Hayır La kız sana sarılarak uyudum Günlerini çabuk unuttum Ne zaman? Gel dövüşelim kazanan kızı alsın Kendine güveniyorsan Tamam kabul deli gibi çalışıp Sevdiğim kız için dövüşmeliyim Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi Beni çalıştır Kerimcan Vur bana vur bana asla acıma Onu mahvetmeliyim O kız benim ulan o kız benim Bu tarafta havuç var Bu tarafta boks torbası Hadi dövüş başlasın İyi olan kazansın senin işin bitti lan torba Taraftarlar benimle Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda Hadi gel box torbası Al sana, al sana, al sana, al sana Bu nasıl hoşuna gitti mi? Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana Hiçbir şey hissetmedim Benim için düşmeyin <laughs> Bu da tam kezban çıktı Sevdiğim kıza kezban mı dedin sen? İşin bitti senin hakem Ne oldu lan, pisliğiniz oğlum sizi Kız demenin en iyi dövüşçü demenin lan. Gel kız buraya. Tamam bey. Aferin. Siz neye bakıyorsunuz lan, neye bakıyorsunuz? Evet arkadaşlar bir parodinin de sonuna geldik. Umarım parodiyi beğenmişsinizdir. Bu parodide bana yardım ettiği için Kaygıra'ya, Batıra'ya, Mervan'a çok teşekkür ederim. Bir de Oğuz'a teşekkür ederim. Hepsinin kanallarını şurada bulabilirsiniz. Şurada yan sırada bulabilirsiniz Ve Tam şuradaki videoya tıklayarak da güzel bir videoya gidebilirsiniz. Eğer burada kanallarını göremiyorsanız aşağıdaki linklerde de mutlaka vardır. Kanallarına bakın. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bayağı uğraştık. Gerçekten bayağı uğraştık. Lütfen like atın ve beğenin. Çok uğraştık. Hepsi sizin için. Için. Beğen paylaş like at